Açık soracağım. Butlan olasılığı suya düşmüş sayılır mı bugünkü tabloda? Hukuken değil bakın, siyaseten bir analiz olarak soruyorum size.
Hayır, e, sanmıyorum. E, sesim geri geliyor, onu bir hemen...
Tabii arkadaşlar lütfen düzeltelim.
E, sanmıyorum e, Gizem Hanım. Yani bu eğer e, rafa kaldırılmış bir mesele olmuş olsaydı e, bugün erteleme kararı değil, kesin bir karar çıkardı. Yani davanın reddine denilirdi diye düşünüyorum. Sanırım yani böyle bir okuma yapmaya çalışıyoruz elbette. E, e, hepimiz artık ülkede ekonomist olduk, hukukçu olduk, her, <laughs> her şey siyasetçi olduk. Çünkü her şeyle ilgili e, ilgilenmek zorundayız. Yani çarşıya pazara gidince gel de ekonomist olma o fiyatlar karşısında ve bu kadar e, hukukun ayrıca e, iki türlü konuşulduğu şeyde yani ben e, şaşırmış durumdayım açıkçası. E, şu sebeple yani hukukun hukukta bile ayrıştık yani. Böyle bir şey olabilir mi? Yani şimdi bazı hukukçular farklı bir e, şey söylüyor. E, alınan kararlarla ilgili başka hukukçular ayrı bir e, şey söylüyor. Peki hukuk tek değil midir? Yani maddeler arasında böyle bir güncelleme yapabiliyor muyuz? Yani duruma göre.
O da subjektif galiba. Çok subjektif değerlendiriliyor. Mesela siz de bugün şu, tahminimce çok sayıda e, yorumu görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur, sormuşsunuzdur.
Evet ama yani bu
O yüzden analizinizi merak ettim. Sizin gördüğünüz, gözlemlediğiniz, Figen Hanım aslında çok güzel özetledi. Hiçbir şey, hiçbir şeyin olasılığı. Hatta tedbir için bile e, Figen Hanım yine bugün bir yorum gördüm. Bu saatten sonra asla tedbir gelemez diyen hukukçular vardı. Çünkü iki kere reddetti. Artık gelmez diye yorum yapan hukukçular da vardı. Ama bunun bile hala gelebileceğini söylediniz. O yüzden Tacir Hanım, siz de bir hukukçu gözünden ziyade yani siyaseten analiz yaptığınızda ne gördünüz? E, Butlan'ın tamamen ortadan kalktığını söyleyebiliyor musunuz?
Hayır, söyleyemem. E, Butlan tamamen elbette ki ortadan kalkmadı. Onun için de e, biz bu durumu sanırım yirmi dört Ekim'e kadar tekrar e, tartışacağız ve sürekli sıcak duracak. Çünkü e, Butlan meselesinin ortadan e, kalkabilmesi için aslında bugün verilecek bir karar reddine derdi hakim ve bitirirdi olayı. Ama tam tersi aslında olaya bir de şu açıdan bakmak gerekirse bir de yani dosya sanki güçlendirilmek isteniyor burada. Yani e, burada e, bütün delegelerin, katılmış olan bütün delegelerin e, listesini e, istemiş olması, yani ayrıca yani bu liste niçin e, istenmiştir? Bunu Figen Hocam e, çok daha iyi biliyordur. E, ama yani bütün bu sefer başlayan bir dava var. Mutlak butlan, sonra arkasında işte tanıklar vesaire. E, şimdi de e, bununla ilgili yani bu e, kurultaydaki e, Delege sayısının hepsinin e, bir e, katılım sağlayanların hepsinin listesi isteniyor.
Hı hı.
Yani acaba neden? Yani bu ister istemez bir soru işareti e, yaratıyor. Acaba oradaki e, mahkemenin görmek istediği ya da biz bilmiyoruz yani daha doğrusu şu anda da tam dosyada ne olduğunu. Yani e, önümüzdeki işte bu yirmi dört Ekim'de görülecek olan mahkemede e, ya çıkmaz, mutlak butlan bitti, e, tamamen rafa kaldı, kalktı diyemem. Çıkarsa da belki daha güçlü delillerle çıkartılmak istenecektir. Onu da bilmiyoruz açıkçası. E, çünkü günlerdir İstanbul İl Kongresi'nden bu yana e, bu on beş Eylül'de bugünkü görülecek olan davada e, mutlak, mutlak butlanın çıkması yönünde daha kuvvetli bakmaya başlamıştık ve daha e, kanaatimiz şey yönündeydi. Yani demek ki bu da çıkacak yönündeydi. Fakat e, işte siyaset bu, yirmi dört saatte her şey değişiyor. Daha e, farklı e, çıktı. E, ama erteleme de son e, dünden beridir özellikle e, Ankara kulislerinin konuştuğu bir durumdu. Bu ertelemenin e, geleceği yönünde bir beklenti de e, yoğundu. Beklendiği gibi de gerçekleşti. E, fakat şey